Hadi bakalım çocuklar, çıkıyoruz. Koş gel.
Kimse var mı? Kimse var mı?
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ben orada şeye bakıyordum da herkes gitmiş.
Madem burayı bu kadar merak ettin, gel bir de beraber gezelim.
Olur. Peki siz kimsiniz?
Biz Ziraat Bankası çalışanlarıyız.
Ta o zamanlardan.
Hı hı. Gel bak, burada daha neler var.
Neler var?
Bankamızın temelini oluşturan, yüz elli dokuz yıl önce çiftçimize destek olmak için kurulan memleket sandıklarımız var. Peki bak burada ne var?
Orada Adana'da pamuk toplayan çiftçilerimizin emeği var. Oy, bu pamuk yanaklı da kimmiş?
Emre ben.
Emre'cim bak burada da ilk traktörünü alan Ahmet abiyle ona kredi veren Nazlı Hanım'ın mutluluğu var.
Hayırlı olsun.
Cümlemize. Memleketimizdeki her üç traktörden ikisi bugün ziraatin desteğiyle alınıyor.
Türkiye'de bir milyondan fazla çiftçiye iki yüz yirmi beş milyar T L tarımsal krediyi biz veriyoruz. Sporun da sanatın da her zaman yanındayız.
Burada ne var?
Çiftçilere desteğimiz var. Gençlere, kadınlara, esnafa, KOBİ'ye, dev projelere desteğimiz var.
Burada Türkiye'nin dünü, bugünü ve yarınları var.
Emre, hadi gel.
Ziraat Bankası. Bir bankadan daha fazlası. Tam yüz elli dokuz yıldır.